Uzun yıllar önce insanlar çocukların küçük yetişkinler olduğuna inanırdı. Çocukların yetişkinlerle aynı şekilde düşündüğünü sanırdı. Ta ki Piaget diye bir adam çıkana kadar. Piaget çocuk mantığının aslında bir hayli farklı olduğunu keşfetti. Çocukların büyürken dünyayı anlayış biçimlerini bir fiil inşa ettiklerini düşünüyordu. Yani vücutları büyüdükçe zihinleri de gelişiyordu. Piaget bu gelişimin farklı evrelerden oluştuğuna inanıyordu. Bu videoda Piaget'in bilişsel gelişim kuramlarına değineceğiz. 1. Duygusal motor dönem. İlk evre duygusal motor dönemdir. 0 ila 2 yaş arasındaki bebekler bu dönemde nesne devamlılığını öğrenir. Yani bir nesne gözden kaybolsa bile var olduğunu anlamaya başlar. İkinci işlem öncesi dönem. 2 ila 7 yaş arasındaki çocuklar bu dönemde korunumu anlayamazlar. Aynı miktarda su farklı bardaklarda olunca miktarın değiştiğini sanabilirler. Bu durum işlem öncesi döneme örnek verilebilir. Somut işlemler dönemi. Üçüncü evre somut işlemler dönemidir. 7 ila 11 yaş arasındaki çocuklar bu dönemde artık tersine çevrilebilirlik özelliğini kazandıkları için 2 artı 3 ile 3 artı 2'nin aynı sonucu verdiğini anlayabilirler. 4. Soyut işlemler dönemi. Son olarak soyut işlemler dönemi, 11 yaş ve sonrasındaki çocuklar artık soyut kavramları düşünebilir ve mantıksal çıkarımlar yapabilirler. Bu videoda her döneme ait örnekleri gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.